Odamız burası. Otelimiz beş para etmez. Gelen giden bütün müşterilerimiz şikayetçi.
Şikayetçi olmaları normal.
Yataklar leş gibi, havlular kullanılmış.
Bazı otellerde bu gizli kamera olayı oldu. Sizde de var mı öyle bir şey?
Var var, olmaz mı? Prizler ve ampulün içinde gizli kamera var.
Görüntüleri ne yapıyorsunuz?
Müşterilerimize şantaj yapıp para alıyoruz.
Kamerasız odanız yok mu?
Yok, biz tuvaletlere kadar kamera koyduk.
Ben sizin yerinizde olsam bizim bankadan kredi almazdım.
Neden?
Faizsiz kredi diyoruz ama faizleri geçiriyoruz.
He, sıkıntı yok, alıştık artık.
Ödemeyi nasıl yapmayı düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum.
Nasıl yani?
Parayı çekip ödemeyeceğim.
Ödemezseniz biz de icra takibi başlatırız.
Başlat, üzerime hiçbir şey yok ki.
Bunu söylediğin iyi oldu lan. Sana kredi mredi yok. Biz milleti dolandırıyoruz, sen de bizi mi dolandıracaksın? Yürü git.
Ulan fazla dürüstlük de iyi bir şey değilmiş. Bu insanoğluna böyle bir şey gerekiyor ama ne? Neyse ben araştıracağım.